Derslig Yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında matematik çözüyoruz. Test 2'deyiz arkadaşlar. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Arkadaşlar test 2 birim kesirler ve basit kesir oluşturma. Eskiden basit kelimesine bayağı denirdi. Basit. Eş anlamlısı arkadaşlar bayağı ve basit kesirlere de bayağı kesirler denirdi. Arkadaşlar basit kesir matematik anlamında 0 ile 1 arasında olan kesirlerdir. Zaten 3. sınıfta basit kesirleri görüyoruz. 4'te bileşik ve tam kesirleri de ayrıca göreceğiz. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Hangisi 15'te 4 şurada göstermiş kesrini ifade eder? Şimdi baktığınızda 15'te 4 kesrinde payda 15, yani 15'e bölünecek. Payda aşağıda, pay yukarıda. Payda arkadaşlar kesrin kaça bölündüğünü ifade eder. Payda senin payına ne kadar düştüğünü ifade eder. Yani tamamı 15'e bölünmüş olacak. Bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu kesir 15'e bölünmüş. Doğru. Peki kaç boyanmış olacak? 4'ü boyanmış olacak. Bakın 1, 2, 3 ve 4'ü boyanmış. A seçeneği doğru duruyor. Diğerini kontrol edelim. B'ye bakalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 kere 4 16. 16'ya bölünmüş arkadaşlar. Bu bizim tanımımıza uymuyor. C'ye bakalım. C'de 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, C 15'e bölünmüş. Payda 15. Peki kaç boyanmış? 1, 2, 3, 4 ve 5'i boyanmış. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 15'te 5'i boyanmış. C seçeneği değil. Ama A seçeneği 15'te 4 olarak aradığımız kesir gösterimidir arkadaşlar. İkinci soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi birim kesir değildir? Şimdi birim kesir arkadaşlar payı her zaman 1 olan kesirlerdir arkadaşlar. Paydayı yazalım. Birim kesirde pay her zaman 1'dir. Paydası ise kaça bölündüyse onu gösterir arkadaşlar. Şimdi bakalım A seçeneğinden. A seçeneğinde bir üçgeni 1, 2, 3'e bölmüş ve birini boyamış. Ama dikkat ederseniz arkadaşlar kesrin tanımında vardı. Kesir mutlaka ne olmalı? Eşit parçalarla olmalı arkadaşlar. Eşit parçalı olmalı. Yani burada A seçeneğinde parçalar eşit mi? Şu parçayla bu parça birbirine eşit mi? Değil arkadaşlar. Onun için A seçeneği bir kesir gösterimi değildir ki daha birim kesir olsun. B'ye baktığınızda 1, 2, 3. Evet, 3'e bölmüş. Birini almış. Gördüğünüz gibi bir birim kesirdir. Bir parça payı 1'dir. Doğru. 3'te 1 kesir arkadaşlar birim kesir olur. C'ye bakalım. C'de 1, 2 parçaya bölmüş. Birini almış arkadaşlar. 2'de 1. Evet, C de bir birim kesirdir. O zaman arkadaşlar A seçeneği birim kesir değildir. Zaten A'yı arıyoruz. Birim kesir olmayanı arıyoruz. Üçüncü sorudan devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki tarla 25 eşit parçaya ayrılmış. Şimdi biraz önceki sorudaki eşitlik ifadesini burada tekrar görüyoruz. Eşit olmazsa olmaz. Kesir olmaz. Aşağıdaki parça tarla 25 eşit parçaya ayrılmış ve ekilen ürünler renklere gösterilmiştir. Arkadaşlar kırmızılar domates, yeşiller biber, morlar patlıcan olmuş. Şimdi soru diyor ki bu tarlanın kaçta kaçına biber ekilmiştir? Bu tarlanın kaçta kaçına biber ekilmiştir? Şimdi önce tarlanın tamamını sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Buradan 1, 2, 3, 4, 5. Yani arkadaşlar 25'e bölünmüş. O zaman burada bizim aradığımız kesrin paydası 25, 25'e bölünmüş. Peki diyor ki biber diyor, bakın biber. Biber hangi renk? Yeşil renk. O zaman 1, 2, 3 ve 4. 4 tane yeşil var. 25'te 4'tür arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneğidir. 25'te 4. Bakın bu sorudan bir soru daha var. Dördüncü soru daha var bu şekilde. Hemen dördüncü soruya geçelim. Arkadaşlar diyor ki aşağıdaki tarla 25 parçaya ayrılmış. Ekilen ürüne gösterilmiştir. Az önce konuştuk bunu. Bu tarlanın kaçta kaçına hiçbir ürün ekilmemiştir? Arkadaşlar ekilmemiştir burada. Hiçbir ürün dedi, yani boş tarlayı sayacağız. Yani beyaz renkli olanları sayacağız. Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi tarlamız 25 parçaya bölünmüştü. Az önce saymıştık. Ve bunun 13'üne hiçbir ürün ekilmemiş. Arkadaşlar doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Burada şöyle bir soru ekleyebiliriz. Soru deseydi ki bu tarlaya domates, biber ve patlıcan ekilen toplam alanı sorsaydı size. Arkadaşlar o zaman şöyle ifade ederdiniz. 25'e bölünmüş tarlamız ve bunun 13'ü boş, bakın 12'si doludur. O zaman 25'te 12'si bütün ürünlerin ekildiği toplam alandır. Ama burada hiçbir ürün ekilmediği dediği için cevap B seçeneğidir. Bakalım 5. soruda neyi soruyoruz? Yukarıda 1 ve 2 numarayla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki hangisi gelmelidir? Bir Türkçe sorusu gibi. Anneleri şöyle dedi. Çocuklar, siz 4 kardeş olduğunuza göre yemeği 4 eşit parçaya böleceğim.
Bakın burada 4 eşit parça diyor. Eşitlik yine vurgulanmış. Az önce soruda görmüştünüz. Arkadaşlar eşitlik olmazsa olmaz. Eşit olmalı parçalarınız. Peki yemeği 4'e bölmek ne demek? Paydası 4 demek. Hangi çocuğa ne kadar düştüğü belli mi? Daha belli değil. Ama 4'e böldüğünü söylüyor. O zaman payda şöyle yazalım. Paydası 4'tür arkadaşlar. Bakalım pay konusu ne diyecek? Parçaya böleceğim. Kesirde bir çokluğu kaç eşit parçaya böleceğimizi hangi bölüm arkadaşlar? Az önce söyledik. Payda belirler. Payda kısmına bakarak anlarız. Burada 4 sayısı bu kısmı ifade edecektir. Ayrıca yine kesirlerde şöyle gösterilen ikinci bölümü böldüğümüz 4 eşit parçadan ne kadarının size verileceğini. Arkadaşlar buradaki ifade de payı ifade ediyor. Pay ne demek? Tamam biz bu yemeği 4'e böldük ama sana kaç düştü? 2 parçası düştüyse senin payına 2 düştü. Bakın benim payıma şu düştü, senin payına bu düştü şeklinde payı da somutlaştırabiliriz. Gösterilen kısımda buradaki 1 numara parça diyor senin payına düşeni gösterecektir. 1 ve 2 numara arkadaşlar gösterilen yerle sırasıyla hangileri gelmelidir diyor. Arkadaşlar 1 numaraya payda gelmeli, 2 numaraya pay gelmelidir. Doğru cevabımız B seçeneği olmalıdır arkadaşlar. 6. soruya bakalım. Yukarıda verilen şeklin birim kesirini yazarken diyor payı 1 yazılır. Tabii ki birim kesirde her zaman pay 1'dir arkadaşlar. Birim kesirde her zaman pay 1'dir. Paydası aşağıdaki hangisi olacaktır? Şimdi bakalım. Birim kesir belli. Paydasına bakalım. Paydası ne demek? Arkadaşlar kesrin paydası kesrin tamamının kaça bölündüğünü gösterir. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan 6 parça var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradan da 7 parça var. O zaman arkadaşlar 6 kere 7 eşittir 42'dir. Yani kesrimiz 42 eşit parçaya bölünmüştür. Paydamız 42 olacaktır arkadaşlar. Cevabımız B seçeneği dedik. Geçelim 7. soruya. Arkadaşlar 7. soruda mayın oyununda her bir kare ve içinde yazan sayı kadar etrafındaki karelerde patlayacaktır. Örneğin 3 yazan kutuya tıklandığında hem 3 yazan kutu hem de sağında, solunda, önünde ve arkasında herhangi iki kutu daha patlayacaktır. Arkadaşlar bu oyun mayın oyunu. Mayın oyunu bizim eskiden bilgisayarlarımızda var olan basit bir oyundur. Şimdi neyi soruyor? Yukarıda verilen mayın oyununda tüm rakamlar kadar kutular patladığında patlamayan kutuların oranının kesir gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar şöyle yapalım. Buradaki sayıları toplayalım. 1'e tıkladığımızda 1 patlayacak. 5 daha 6, 7, 10, 11, 13, 14, 17, 20, 24, 26, 31, 32 ve 34. Arkadaşlar 34 tane kutu patlayacakmış. Peki patlamayan kaç kutu kalır diyor. Kutuların tamamına sayalım. Bakalım kutuların tamamı kaç kutu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dikeyde 10 var. Yatayda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani arkadaşlar 10 çarpı 10 toplam 100 kutu var. Şimdi baktığınızda soruya ne dedi? 100 kutudan 34'ü patladı. Ama patlamayan diyor. Hemen bakın A'yı işaretlemeyin arkadaşlar. Durun, A'yı işaretlemeyin çünkü soru patlamayanı soruyor. O zaman 100'den 34'ü çıkarırsam 0'dan 4 çıkmaz. Onda komşuda yok. Diğerinden aldık. Burada 10. 10'u buraya verdik. 10 oldu. Buraya verdik. 9 kaldı. Şimdi 10'dan 4 çıkarsa 6 kalır. 9'dan 3 çıkarsa arkadaşlar 6 kalır. Burada 0 kaldı. Demek ki 66 tane patlamayan var. 100 tane kesirden, kutudan. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacaktır. B seçeneği %66'dır. Evet, bu soruyla son soruyu da testi 2'yi tamamladık. Arkadaşlar ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.